Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Esener. Bugün sizlerle birlikte e, Minion bilmem ne oynuyoruz. Gelin, zaten açıklama değil de oyunu yazarım ben. Evet. Evet, çok pahalı. Durun. Durun. Kasacağız. Ben oyunu oynayıp iki yüz on dokuz elmas kastım başlangıç petiyle. Sadece başlangıç yaptım, o kadar. Neyse, devam. Bunlar güzel veriyor. Hadi hadi. İste, isterseniz bunu basıp kendinize vurabiliyorsunuz. Hadi gel kardeş. Bakın adı ne? Yeboy. <laughs> Saçmalığa bakın. Yeboy. Hadi al al al. Aldık mı? Ha. Tamam, alabiliyoruz. Gelin. Hadi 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 hadi. Koş koş. Hadi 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 hadi. Bir sonraki videoyu son öbür şeyi açarız, sonra bitireceğiz. Evet, güzel. İkisini de takalım, tamam. Bir daha. Hı, tamam. Aha. En altın. Hadi hadi. Altın. Altın. Altın aldım. <laughs> Ne yapacaksın? Oy. Çok güzel, çok güzel. Al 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 al. Gel gel. Sen de gel. Gel boy hadi. Üçünüz birden girelim. Hadi yedik bunu. Hadi yoluna gel bakayım hadi. Hadi. Lan onun değil. Hı. Hı. Bakayım. Aa. Çok oha. Lan yapar mıyız bunu? Bunu yaparız ben.
Hadi yaparız lan. Bunu yaparsak çok iyi olacak. Hadi. Ay, çok zor. Hadi. Aa. Ne oldu lan? Allah. Gel gel. Onu yerim. Lan yerim onu. Oğlum onu yerim. Niye sen yapıyorsun? Yardım etme. Hı. Hı, şunu da. Beslenmiş bu. İki kat daha fazla verenler iyi. Heh, aldı. Şimdi yürüyelim abi. Hadi bakalım. Dediğim gibi telefondan oynadığım için şeyim böyle. Neydi karakterim? Normal karakter eski. Yani işte eski şey karakterim. Eskiden herkesin bildiği gibi. Evet, güzel. Hı. En rüzgar köşede var. Hep polis geliyor. Polis ne? Oha. Lan benim şans, ben şans harcıyorum bro. Yapma, şans harcama. Kedim geldi tabii. Bakın kedim var. Kedim geldi. Ne yapıyorsun kız? Neyse hadi. Ne yapıyorsun ya? Oy. Arkadaşlar siz siz benim bir yüz bin aboneye getirin, ben kedi videosu atarım zaten. Hatta bin aboneye özel kedime özel bir video atacağım. Siz beni yeter ki bin abone yapın. Sadece abone olmak sizin göreviniz. İnşallah yaparsınız da. Neyse gelin. Bu Pet Simulator gibi bir oyun. Farkında mısınız? <laughs> Yeboy geldi. Yeboy hep kalacak sanırım. En iyi petimin adını da Yeboy yapabilirim. En çok vuran ana. <laughs> Bedavaya çevirebiliyorsun. Güzel, sevindim. Sevindim. Oo.
Hadi güzel gel. Hadi. Hadi bu son doksan dokuz Robux ne abi? Yok vermem doksan dokuz Robux. Zaten Robux'um yok. Evet. Aa. Oy. Güçlüyüz oğlum. Şurayı açacağız sanırım. Ya çok kaşınıyor. Neyse gelin. Çok yavaş gidiyor. Ben burayı kesiyorum. Oraya gittiğimizde görüşürüz. Evet geri geldim. Devam ediyoruz. Gelin şu en iyi petten açalım. Ee, tamam. <laughs> Dur. Hadi. Hadi Builderman hadi. Hadi. Builderman yap yap hadi. Bir numara Builderman. Eskiden Roblox'ta Builderman vardı. Hatırlıyorsunuz. Çok eskiden tabii. Roblox ilk çıktığında iki bin altılarda. Aga be. <laughs> Neyse açık. Oh. Common. Oha. Dur, hayır. Hadi bay bay Builderman. Özleyeceğim seni. Hatır ne? Hı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.